Kadir. Kalk hadi. Senle iki el tavla atalım. He? Oğlum. Kadir oğlum. Atı fıttık gitti fıttık.
Ana uyandırma çocuğu Vahid'im. Çekil.
Oh. Uyandırmıyorum bir tavlaya davet ediyorum.
Yapma. Asiye emzirmeye gelene kadar uykusu başına sıçrar sonra, çekil.
Aman kabul etmedi zaten. Uyandırma diye beni susturuyor. Geldi çocuğun orasını burasını dürtüklüyor.
Şşt, altını açacağım ki mızıklanmasın. Muşambayı veriver çabuk.
Muşamba hani.
Orada.
Ne?
Bu değil, geniş olan.
Ne?
Heh, bezi veriver.
Eh.
O gece bezi, öbürünü ver.
Eh.
Ya altını neyle sileceğim? Islak bezi ver.
Eh.
Heh, pudra pudra.
Eh. Dönüp durmasana Zeliha.
Ben dönmüyorum ki. Aa.
Öyleyse dön. Seni tutturamıyorum.
Gördün mü emmoğlu? Ucuzcu marketin yeri uzak diye şikayet ediyordun. <laughs> İyi ki seni dinleyip marketimi değiştirmemişim.
He, ikinizi kimse ayıramaz.
Allah ayırmasın emmoğlu, o nasıl söz?
Bak, sadakatine karşılık hediye de verdi.
Yok, kuponlara karşılık verdi. Her 10 milyonluk alışverişe bir hediye kuponu. Tam bir senedir kupon biriktiriyorum emmoğlu.
Çok güzelmiş be.
<laughs> Beleş de ondan emmoğlu.
<laughs> Oo, oo, bak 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 nasıl dartılıyor Memmoğlu.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika. Bak emmoğlu bak. Kaç kiloysam aynen gösteriyor vallahi.
Bir boy versene Recep.
<laughs> Dur. Aklıma bir şey geldi. Ucuzcu marketi olan Sedakat'ın bize ticaretin yollarını da açacak emmoğlu. <laughs> Şşt.
Ana uyandı işte. Gel kuzum gel. Heh. Vaydi 5 dakika tutuver de biberonuna su koyup geleyim, belki susamıştır. Hadi al. Ne oluyor sana?
Beni dolap beygir gibi oradan oraya koşturdun. Ah, başım döndü Zeliha. Tamam geçti, yok bir şey. Ver çocuğu.
<gasps> Vaydim, Vaydim. Vahit, Vahid'im neyin var?
Heh. Heh.
Evdekileri parayla darttırmak ayıp olmaz mı Recep?
Neden ayıp olacakmış? Hem onlara bir hizmet götürüyoruz emmoğlu. Dartılmak isteyen parasını öder. Bize de markete git gel yol parası çıkar. <laughs>
Kaç paraya dağıtacağız?
250 bin yeter.
Gemikli mi gemiksiz mi?
Komple. Toplu dartılırlarsa %10 iskonto yaparız.
Amanın! Kimse yok mu?
Yok. Bir biz varız yenge.
Koşun. Vahit emminize bir şey oldu, koşun. Hadi.
Abo!
Hadi.
Abo! Neden yer düşün Vahid emmi?
Yer çekimini kim bulduysa ona sor. Ben havada durmaya çalıştım ama o olmuyor.
Sıkı tut Recep. Bir daha düşürmeyelim. Bir daha düşürdük.
Bir kalkayım, bana pahalı ödeyeceksiniz.
Sanmam. Artık elden düşme sayılırsın. Yarı fiyatını öderim. <laughs> Al Allah.
Recep!
Demek bu yüzden düşenin dostu olmaz demişler. <laughs>
Seni vallahi
Aman. Hadi taksi geliyor. Kaldıramadınız mı adamı daha?
kaldıramadım beceriksizler.
Üstüne su döksek.
O niye o?
Suyun kaldırma kuvveti vardır.
Su gibi adamsın emmoğlu. Helal olsun.
Haydar, Asiye'yle Berat'a haber ver. Annesi gelene kadar bebekle ilgilen. Heh.
Ya ilgime cevap vermezse?
Verir verir. Asiye'ye Vahit'in hastalandığını küt diye söyleme de korkudan sütü mütü kesilmesin.
Emmi gel. Gel.
Aferin.
Ya vurma emmi ya. Ya kafam, kafam ya.
Dur. Allah Allah.
Eve telefon et de teyzemle eniştem gelsinler artık. Şunun şurasında bir hafta kalacağım. Oğlumu doya doya bir kokluyum.
Oğul bizim oğlumuz. Ömür boyu öper koklarız evvelallah. Bırak sevip bakmayı heves ediyor garipler. Alsınlar heveslerini. Zaten emzirmeye gideceğim yarım saat sonra. Hı?
<laughs> Bal Bademoğlu mantıklı börek salonu buyurun. Aa merhaba. İyiyim sen? Mantı mı istiyorsun? Ha Asiye'yi istiyorsun. Yalnız eve servis yapamayız. Ha Asiye'yi telefona istiyorsun. Tamam. Havyar seni istiyor.
Ha dinliyorum.
Merhaba Asiye. Yok, Kadir'in bir şeyi yok. Kucağımda. Yalnız Vahit emmim kucağımda değil.
Ne geveliyorsun? Söyle, ne oldu Vahit emmiye? Bir şey mi oldu? Ha?
Korkma, mühimsiz bir şey. Hani bazen insanlara küt diye bir şey olur. Bil bakalım nedir o?
Küt diye inmeyinler.
Ay.
Vay dayı inmeyin de. Ay.
Yok canım, nereden çıkarıyorsun? Kendisi turp gibi maşallah. Küt diye yere yıkılınca yengemle Recep hastaneye götürdüler.
Ben hemen gelirim. Berat, Vahit dayı hastalanmış, ben eve gideyim ha.
Ne olmuş Asiye?
Alo, alo. Neyse, fazla heyecanlandırmadan hallettik.
Rüya, akşam yemek yiyemeyeceksin.
Ay daha akşama çok var, canım çekti.
Canım bugünlerde elektrik süpürgesi gibi her önüne geleni çekiyor Rüya. Farkında mısın? Heh.
Aa kızlar bakın.
Nereden çıktı bu? Aa bak 250 bin lira diyor.
Aman kim diyor? Diyen ortada olmadığına göre.
Evet.
<laughs> Tanrım ne kadar mükemmelim.
Bunu baskül mü söylüyor?
Pamuk Prenses'in üvey annesinin baskülü olmasın sakın.
İnanamıyorum, hala ideal kilomdayım.
İn şuradan ideal kadın. <laughs> Aa, 1,5 kilo daha vermişim ya. Enden de kaybedersem yanlışlıkla üstüme falan basarsınız siz benim.
<laughs> İyi hadi. Oo. Seninle tartıldığımızdan beri 3 kilo vermişim Rüya. Aman.
Demek toplamda 4,5 kilo yağ kaybımız var. Motoru yakmayalım Armağan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay.
Bunalıma kilitlendi.
Haklı, tam 4,5 kilo almış.
Aa, Cansu ile ikiniz Rüya'ya yağ nakli yapmadınız değil mi?
<laughs>
<laughs> Yararı yok Armağan. Biliyorsun Rüya'nın bunalımları tek kişilik ve yarı ortopedik. <laughs>
Hadi yukarı çıkıp Kadir'i sevelim hadi.
Hadi.
<laughs>
Hani terlik. Buk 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 buk. Beğenmedin mi? Bak bu da öbür teki. Hani öbür teki. Hani...
Selam Haydar.
Ay.
Ne yapıyorsun o terliklerle?
Kadir'i sakinleştiriyor.
Oo, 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 oo.
Pek sakinleşmişe benzemiyor. Bir de çoraplarını denesen.
Acıkmış galiba. Kimse yok mu?
Annesiyle babası dükkanda. Yengemle Vahit emmim bebeği bana bıraktılar.
Bak bak bak.
Aa, neden?
Oy oy oy.
Şeyden.
Tamam.
Vahit emmim, yengem bir de Recep aniden ve derhal beraber çıktılar.
Nereye?
Şöyle bir hastaneye dolaşıp gelecekler.
Hasta ziyareti filan herhalde.
Yok, doktor ziyareti.
Bana bak, biri hasta falan değil değil mi?
Ha?
Yok, emmimin hiçbir şeyi yok.
Çabuk söyle Haydar. Vahit amcaya ne oldu?
Siz de her şeyi adamın gözünden anlıyorsunuz be.
Çabuk. Otur. Çabuk anlat, ne oldu?
Anlat.
Bebek ağlıyor.
Hı.
Sorununuz yüksek tansiyon. Bir yandan tetkikleriniz yapılsın, bir yandan da süratli kilo vermeniz gerekiyor. Bu diyet listesindekileri yiyeceksiniz. Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Var. Şimdi ben bu listede yazanları yemeklerden önce mi yiyeceğim, yemeklerden sonra mı?
Bu listenin dışına çıkarsan benden bir temiz zılgıt yiyeceğim Vahid'im. Bak doktor beyin önünde de söylüyorum ona göre. Hadi kalk düş önüme. <laughs> Sağ olun doktor bey. <laughs> Recep.
Borcumuz ne kadar doktor bey?
30 milyon.
Oo, kunduz tarifesi mi? Ölürüm de hasta olmam. Müsrifliğin lüzumu yok canım. Hadi iyi günler.